Fun Life l&m TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir oyunla yine sizlerleyiz.
Ay.
Buyurun.
Buyurdum, buyurdum. Selam. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Miraç.
<laughs>
Miraç gitmiş arkadaşlar.
Evet, şey geçti.
Libanur'la bugün yeni bir oyun oynuyoruz. Sizler de mutlaka izlemişsinizdir. Biz de daha önce buna benzer bir şey yaptık.
Biz ne oynuyoruz?
Değiştir, şarkı türetme.
Şarkı söylemeyi.
Fakat biz bugün onu farklı bir şekilde yapacağız.
Evet.
Şarkı
Kelimeler söylüyoruz.
Hatta en güzel sesi olan bendim.
uydurma oynuyoruz.
Hani herkes kelimelerin içinde geçtiği şarkılar türetmeye çalışır ya.
Hı hı.
Biz o kelimeyle ilgili şarkı uydurmaya çalışacağız.
Uyduracağız.
En çok şarkıyı uyduran, kesintisiz, aralıksız, böyle beklemeden köşeyi döner. Cezalı, cezasız.
Cezasız.
Cezasız. O zaman kesin Libanur kazanır.
Bu sefer yenilmeye çalışacağım biraz.
Evet. Kelimeleri birbirimize biz söylüyoruz. Rastgele seçiyoruz.
Ama taş kağıt makas yaparak tabii ki.
Babiş.
Tamam. Kaybeden şarkıya mı
Babiş.
Tabii şarkıya yani şarkı söylüyor.
başlıyor? Tamam.
Babiş.
Evet.
Sen bir şey söylemek istiyor musun? Bir şey söylemek istemiyormuş. Otur. Ablayla başlarım oyuna. Sen bizi dinle.
Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Şimdi ben başlıyorum.
Sen başlıyorsun.
Sen bana kelime söylüyorsun.
Ablam ses.
Evet. Kelimemiz at.
At mı? At. Elmayı at. Hadi at at. La lay la la lay. Hadi at at at. Babiş at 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 at. Kelime at ortaya. Lay la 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 lay. Lay la la lay. Lay la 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 lay.
Yastık.
Yastığında bu da mı vardı? Le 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 lü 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 le le ley ley. Babiş uydur bir kelime hadi ley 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 ley.
Bir ara vermek istiyorum. Öyle leley, laluy, luluy falan filan diye devam etmek yok. Kelime koyacaksın içine ki o bir şarkı sayılsın. İlk iki şarkısını ben hiç saymıyorum bir kere. O la la luy, lululuy diye bir şey yok.
Doğru.
Sen böyle bir müzik olsa dinler misin?
Evet.
Dinlemezsin.
Dinledim.
Sandalye.
Sandalye.
Sandalyeye koydum. İçine bir yastık koydum. Oturdum içine oturdum. Lay lay oturdum.
Masa. Gene girdi laylaya. <laughs> Masa.
Lay lay az dedim yani.
Masa.
Masada yemek yenir sonra da yıkanıp temizlenir, sonra da silinir. Temizlenince tertemiz olur orası, sen masa gitsene
Klasik.
Tamam.
sen.
Örtü.
Örtüyü bazen temizleriz, bazen de yıkarız. Her şeyi yaparız örtüye. Örtünün üstünde yemek yeriz. Örtüyü kafamıza bazen de bağlarız.
Tamam, kitap.
Kitap okumak en iyisi.
Oku.
Bazen okurum, bazen de okuyamam. Kitabın en iyisi pıtırcık.
İbanur tam bir piyasa delisi.
Siz de okuyun, size tavsiye ederim.
Tamam.
Piyasa delisi.
Şimdi sen söyle, en son ben size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Piyasa delisi mi?
Başla bakalım.
İbanur.
Böyle o kelimenin içinde geçtiği herhangi bir şarkıda mı söyleyebiliriz yoksa komple mi uyduracağız?
Şamame şamame şamame
Komple uyduracağız.
Tamam.
baba.
Tamam.
Cehennem.
Cehennem.
Cehennem mi? Cehennemde yanacaksın, yanacaksın. Üstüne su dökecekler, uçacaksın. Gazolu, gazolu.
Yastık.
Yastık dedi, yastıktan gireyim mi?
Hayır. <laughs> Cennet, cennet, cennet.
Yastığı koydum lagene. Cennet. Cennetteki hurileri göreceğiz, yaşasın. Cennetteki hurileri göreceğiz, yaşasın.
Araba. Araba mı?
Mevlam bizi şeytanlardan korusun, korusun.
Yastık. Yastık.
Allah.
Oo, din ilmihali gibi gidiyor ya.
Allah'ım yarabbim.
Allah'ım sen büyüksün, Allah'ım sen büyüksün. Güldür de kulun gülsün, güldür de kulun gülsün.
Yastık. Babam da biliyor.
Devam edeceğim daha.
<laughs> Lamba.
Oğlum yeter ya.
Lamba.
Yastık.
Lamba.
Yastık.
Lambadaki ışık olsan, yüzüme yüzüme vursan.
Hadi birlikte söyleyelim. Işık, ışık, ışık.
Lambadaki ışık olsan, yüzüme yüzüme vursan. Düğmeye bassam bile hiçbir zaman kararmasan.
Kapı.
Kapı. Kapıyı kapatsana, açık kalırsa ceryan yapar.
Kapıdan
Kapıyı kapatsana, açık kalırsa ceryan yapar. Üşütürsün.
duvar.
Duvar mı?
Yok, tamam, ben size bir kelime söyleyeceğim. Son ikinizin uydurmasını istiyorum.
Önce divan uydursun, sonra ben uydurayım.
Olur.
Aynı kelime.
Evet, anne.
Selamun aleyküm anne.
Annelerinin
Anne bana bir masal.
güzelisin sen annem, annem, annem. Annem sen benim annemsin annem.
Söyle.
Annemsin annem. Annelerin en güzeli misin?
Bana bak.
Annem, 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 annem.
Oy, gıdıklandı.
Anne. İçinde anne geçik öyle mi?
Evet.
Allah'ım yarabbim.
Biraz şöyle yapalım.
Selam.
Şöyle yapalım. O, ye. Öyle girelim biraz. Anne! Anne söyle bana. Babam nerede? Anne! Anne söylesene. Babam gene kahvede mi? Anne! Vuruyor mu okey'e? Söylesene anne! Anne! Param bitti. Harçlık versene anne! Ye! O ye!
Aa, yeah.
En güzel söyleyen kimdi şimdi?
Arkadaşlar bu videoyla ilgili sizden mutlaka yorum bekliyoruz.
Yorum bekliyoruz.
Sizin yorumlarınıza göre bu videonun kazananı kim? Bu oyunun kazananı kim? Onu belirleyeceğiz.
Tabii ki ben.
Tabii ki ablam değil, babam.
Mutlaka bize yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bye.